Efendim şimdi Abdullah Bebeğin bu dosyada isminin yer almadığını sizler bize belirttiniz. Niçin bu dosyada yer almıyor öncelikle ve siz davaya müdahil olmak istiyor musunuz?
Evet, kesinlikle müdahil olmak istiyoruz. Şöyle, şimdi bu dosyadaki iddianame medyaya yansıdıktan sonra insanların bunlardan haberi oldu yani. Ve orada çocukları, o yoğun bakımlarda çocukları ölen ailelerin çocuklarının da bu şekilde öldüğüne dair elinde olan ciddi sorgulamaların, ciddi şüphelerin artık sübuta erdiği hasebiyle yeni bir başvuru yapma yoluna gittiler. Şimdi iddianame hazırlanıp mahkemeye gönderilip iddianame kabul edildiğinden dolayı yeni bir başvuru demek, yeni bir dosya demek, yeni bir soruşturma demek. Bundan dolayı da şu an İstanbul Büyükçekmece Cumhuriyet Başsavcılığında 350'ye yakın dosya mevcut hali hazırda. Dün yaptığımız bir görüşmede 250 tanesiyle ilgili memur suçlarıyla ilgili bir yazışmanın gerçekleştiği, geri kalanların da hızlı bir şekilde yapılmak üzere savcının önünde olduğunda buradan ekranlar karşısında, ekranlar aracılığıyla söyleyebiliriz yani. Tabii burada şöyle bir durum söz konusu. Bu suçun konusu 2021, 22 ve 23'ü kapsamaktadır. Ve dosya kapsamına bakıldığında sadece tapelere yansıyan mağdurların dosya içerisinde olduğunu görüyoruz ve hatta bazı mağdurların dosya içerisinde olmadığını da görüyoruz yani. Çünkü burada çok fazla bir tape sayısı var. Çok fazla konuşmalar geçmiş. Onun için gözden kaçma durumu söz konusu olmuş olabilir. Tabi burada 2021, 22 ve 23 yılları içerisinde bu hastanelerin yeni doğum yoğun bakımlarında ölen bütün bebeklerin bu dosyada mağdur sıfatıyla dosyada bulunması gerektiği kanaatindeyim. Neden? Çünkü mağdurların orada soracakları soruları, orada karşılaştıkları sorunları, çocukların hangi durumda olduklarını bize anlatmaları gerekiyor ki biz de bu çocuğun başına neler geldiğini öğrenebilelim. Bakın 37 haftalık bir gebelik süreci geçiriyor ve bu 37 haftalık gebelik sürecinde hiçbir şekilde bebeğin bir sorunu yok ve kadın bütün kontrollerini gerçekleştirdiğinde kadın doğum uzmanı hiçbir bebeğin hiçbir sorun olmadığını dile getiriyor. Doğum gerçekleşiyor. 3. ayın 28'inde Birinci hastanesi 3.
Hangi hastanede?
ayın 28'inde doğum gerçekleşiyor. Doğum gerçekleştikten sonra 4. ayın 1'ine kadar 4 gün boyunca birinci hastanesinin yeni doğum yoğun ünitesine alıyorlar, yoğun bakımına alıyorlar ve 4 gün içerisinde 3 kilo 195 gram doğan bebeğin vefat ettiğini görüyoruz yani. Tabi burada bu şu an 5. gündeyiz duruşmanın. Duruşmanın ilk günlerinde ifade verenlerin, özellikle birinci hastanesinde çalışan, yeni doğum ünitesinde çalışan hemşirelerin verdikleri ifadeler şöyleydi. 9500 TL'ye Ücreti olan solunum yolları ile ilgili olan ilacın hastalara verilmedi ve bunların alıp satıldığı ile ilgili beyanları oldu. Bu bize neyi gösteriyor? Çocuk ne kadar sağlıklı olsa, çocuk ne kadar herhangi bir şekilde bir ihmal sonucunda ölmemiş olsa ya da bir kasıtla ölmemiş olsa dahi burada ilacın verilmemiş olması dahi bu çocuğun ölümünde bir sebebiyetlerinin olduğunu bize göstermektedir. Yani
İlk gün dinlediğimiz sanıklardan olan Hakan Doğukan Taş da bunu söylemişti. Evet. Biz ilaç sattık, bunu kabul ediyorum. Fırat Sarı bu ilaç satımından 30-40 bin lira aldı. Ben 5-6 bin lira ücret aldım diyordu.
bu sadece tapu kayıtlarına yansıyan bir tane eylemden bahsediyoruz. Bakın yıllarca süren bir burada bir örgüt var ve bu örgüt ani bir şekilde ortaya çıkmıyor. Yıllarca Fırat Sarı çalıştığı hastanede bir başarı, kendilerince söylüyoruz tabii ki bunu, bizim için başarı değil. Kendilerince bir başarı elde ettiklerini söylüyorlar ve bu başarı neticesinde gidip 11 tane hastaneyi daha kendilerince kiralıyorlar yani yoğun bakım ünitelerini kiralıyorlar yani.
Bir de şunu sormak istiyorum. Şimdi bizler pazartesi gününden beri burada haber nöbetimize devam ediyoruz ve ben hep yayınlarımda buna bahsediyorum. Bundan bahsediyorum. Sanık avukatlarının çok fazla olduğu ama iddianamede yer alan 10 bebeğin, hayatını kaybetmiş olan 10 bebeğin mağdur ailesinin avukat sayısının 2'yi geçmediğini görüyorum. Mağdur avukatları nerede?
Ya şimdi şöyle, şimdi mağdurlara tabii ki tebligatlar çıkartılıyor, dosyadan haberleri var. Büyük ihtimalle yüzleşmek istemiyorlardı, acılarını tazelettirmek istemiyorlardır. Yani bu suçu işleyenlerle karşı karşıya gelip onların yüzlerini bir daha görüp acılarını tazelemek istemiyorlardır ama biz bu fikirde değiliz yani. Evet, acı çok büyük, gerçekten çok zor bir durum.
Söylediğinizi şöyle anlıyorum. Yani aileler yüzleşmek istemiyordur. Peki avukatlar?
Ya
Ve avukatlar yok mu mağdur ailelerin?
İlla ki vardır. İlla ki vardır. Tabii zorunlu olmadığı için artık ailelerin isteklerine bağlı bir şey. Burada en büyük iş tabii ki Türkiye Barolar Birliği, İstanbul Barosu ve İstanbul İki Nolu Barosu'na düşmektedir. Çünkü şahsi olarak bir avukatın gidip mağdurlarla görüşüp avukatlarını alma durumu söz konusu olamaz. Ancak burada baroların işte bir kamu kuruluşu olmaları hasebiyle gidip görüşüp onların üstlenmesi ve onların üstlenmesiyle bu dosya dahil olup gerçekten maddi gerçekliğin ortaya çıkartılması lazım. Bakın sorduğunuz soru o kadar önemli ki aslında. Çünkü mağdur avukatlar ne kadar fazla olursa maddi gerçekliğe biz o kadar fazla ulaşacağız. Neden bunu söylüyoruz? Bunun için dosya içerisinde bulunan bütün deliller dosya içerisinde bulunan örgüt üyeleri ve örgüt yöneticileri tarafından değiştirilmiş. Epikrizleri bakıyorsunuz, değiştirmişler.
Hastanın öyküsünü değiştirmişler, laboratuvar sonuçlarını değiştirmişler, hastanın kan gazlarının değerlerini değiştirmişler. Aynı şekilde bakıyorsunuz hastanın akciğer filmlerini değiştirmişler yani. Şimdi böyle bir sisteme baktığınızda ölüm raporunun da kendilerinin düzenlemesi hasebiyle baştan sona kadar hiçbir şekilde evrak üzerinde bir usulsüzlükle karşı karşıya gelemiyorsunuz ya da göremiyorsunuz. En azından buradan yola çıkarak bir şeye ulaşamıyorsunuz. O zaman elimizde ne kalıyor dosya içerisinde? Tabii ki tape kayıtları. Onun için 5 günlük bir yargılama süreci öngörüldü burada. Çünkü hiçbir detayı mahkeme kaçırmak istemiyor ve mümkün mertebe sorduğu sorular neticesinde bu suçun nasıl ortaya çıktığının ortaya çıkartılması için elinden geleni yapıyor. Tabii biz devamlı 5 gündür yakından takip ediyoruz. Sıramız geldiğinde, bizi dahil ettiklerinde hangi soruların sorulduğu, hangisinin sorulmadığı ve hangi soruların sorulması gerektiğinin altını çizerek notlarımızı alıyoruz. Sıramız geldiğimizde biz de bir sürü soru soracağız. Ancak bu şimdiye kadar gördüğümüz kadarıyla gerçekten yargılamanın yani uzun sürmesi hasebiyle, fazla şahısların fazla olması, tape kayıtlarının fazla olması hasebiyle çok ciddi anlamda bir sekteye uğradığını da görüyoruz. Bakın dosya kapsamında en önemli suçu soracak olursanız ne deriz? Deriz ki kasten adam öldürmedir. Ama dosya kapsamında taksirle adam öldürme var. Sanki istemeyerek bir bebeğin ölümüne sebebiyet vermiş gibi bir izlenim söz konusu. Ancak böyle bir durumun olmadığını kesinlikle buradan söyleyebilirim yani. Çünkü az önce Gıyasettin'in verdiği ifadesinde de siz de oradaydınız. Dikkat ettiyseniz 112'yi engelleyip 112'den hasta mümkün mertebe doğru hastaneye aktarılmasın diye kendileri özel bir şekilde hastaları ayarlayıp kendi bulundukları hastanelere hastaları sevk etmişler. Bu birincisi. İkincisi, sağlam olan hastayı, yani hiçbir hastalığı olmayan hastayı kalkıp yoğun bakım ünitesine yerleştirmişler. Ve evet, sağlıklı hastayı yoğun bakım ünitesine gerçekleştiğinde bir ilaç vermek zorunluluğu var mı? Tabii ki yok yani. Beslemesi yeterli. Ancak şunu da gördük dosya içerisinde. Vitamin eksikliğinden çocuğun öldüğünü ya da çocuğun sakat kaldığını da gördük. Bir de denetim sırasında denetimlerin yapılacağını da ne yazık ki daha, daha önceden öğreniyorlar. Denetim yapıldığında da sağlam bebekleri entübe olarak gösterdikleri için epikrizlerinde sağlam olan bebeği entübe etmeye çalışıyorlar. Yani bu ne demek biliyor musunuz? Sağlam bir insanın kalp masajı yapma gibi diyebiliriz yani seyircilerimizin anlaması açısından.
Peki son olarak şunu sormak istiyorum. Size göre duruşmayı siz de takip ediyorsunuz. Hukuk bilginizden faydalanmak istediğim için soruyorum. Şu ana kadar dinlediğiniz ifadelerde, okuduğunuz iddianamede bir örgütün varlığından bahsetmek mümkün mü?
Kesinlikle az önce Gıyasettin'in sadece ifadesine baktığınızda nasıl bu hastaları yönlendirdiğini, nasıl bu hastaların yönlendirmesinden para kazandıklarını ve Fırat Sarı'yla nasıl irtibat halinde olduklarını çok net bir şekilde ifade etti. Tabii bu bugüne kadar şimdi 19 kişi ifade verdi ve bu 19 kişinin neredeyse hepsi de hastanın yönlendirmesinden para aldıklarını, hastaları yönlendirdikleri, daha doğrusu bu sistemi Bildiklerini söylediler ve özellikle hastaneleri işletme olarak zaten söylüyorlar, dikkat ederseniz geçiyor. Fırat Sarı'nın işletmesi, Fırat Sarı'nın işletmesi falan hastanesinin yoğun bakım ünitesi denilmiyor. Yani Fırat Sarı'nın işletmesi diye geçiyor. Bu da şunu gösteriyor. Gerçekten bunun üzerinden para kazanmak üzerine bir kurulmuş bir örgüt var. Ama buradaki ana amacımız ne? Ana amacımız buradaki ölümler. Çünkü evet, bir örgüt söz konusu, eğer burada bir zarar durumu yoksa ne yazık ki işin içinden çok rahat bir şekilde çıkabileceklerdir. Ama ölümlerle ilgili ihmaller varsa, ölümlerle ilgili kasten yapılmış davranışlar varsa bunun hiçbir şekilde cezasız kalmaması gerekir. Dikkat ederseniz dün ifade veren yeni yoğun bakım birinci hastanesinin yeni doğan yoğun bakım ünitesinin sorumlusu olan hanımefendinin kocası konuştu. Kocası normal bir doktor. Ancak karısı adına burada yargılanıyor yani.
Rıza Keykubat'tı.
Kesinlikle evet. Hilda Hanım'ın kocası ama Hilda Hanım dosyada bilgi sahibi olarak bulunmaktadır. Ve kocası burada yargılanıyor. Evet, kocası Fırat Sarı ile devamlı iletişim halinde, bilgisi dahilinde yapılıyor. Bütün her şeyi beraber yapıyorlar. Tape kayıtlarından da bu çıktı. Kendisi de ifade etti ancak burada önemli olan yargılanması gereken yeni doğum ünitesinin doktorun olması gerektiğidir. Çünkü bütün bilgisi dahilinde çocukların ölümüne göz göre göre yonmuşlar. Bakın çocuk orada ölüyor. Çocuk öldüğünde ne oluyor? Hemşire müdahale ediyor. Doktor yok çünkü ortada. Bu eylem dahi o doktorun o çocuğun ölümüne bilerek katılmadığını bize göstermekte. Biz burada ihmal diyemeyiz yani. Şimdi ihmal nasıl olur? Siz müdahale edersiniz. Elinizden geleni yaparsınız ancak gözden bir şey kaçırırsınız, bu ihmal olur. Ancak burada bebek gözünüzün önünde ölüyor. 500 gram bir bebekten bahsediyoruz. Kutuda ailesine teslim edilen bir bebekten bahsediyoruz. Bu bebeğin ölümünü siz izliyorsunuz, öleceğini biliyorsunuz, elinizden geleni yapmıyorsunuz. Dikkat ederseniz orada sorumlu hemşire ne söyledi? Ben artık bunu bıraktım, gidiyorum. Başka yeni işe başlamış olan hemşire yerine bırakıyor ve doktoru aradıklarında doktor ne yazık ki ortada yok.
Bu kan donduran ifadelerin hepsi duruşma salonunda devam ediyor. An itibariyle çetenin yöneticilerinden birisi olduğu iddianamede yer alan Gıyasettin Mert Özdemir ifade vermeye devam ediyor.